Salonda ilginç davetliler var, özellikle Tekin Haznedar.
Gördüm, adam sanki dünyayı ben yarattım diyor.
Öyle sayılır, her yerde adı esrarengiz milyarder diye geçiyor.
Bana kalırsa esrarengiz değil de çılgın bir adam.
Çok doğru. Çılgın demek lazım. Parası çılgın yapmış adamı. Ülkenin bütün ünlü kadınları yatağını paylaşmış tek bir gece.
Çeşitten hoşlanıyor desene.
Prensibiymiş efendim, bir kadınla ikinci defa beraber olmazmış.
Yazık o kadınlara.
Seninki hüsnü kuruntu hayatım.
Birine yaklaşmak istiyor bu belli ama kim olduğunu tahmin edemiyorum.
Well, now the word's going round that you found another sweetheart. And though I try not to hear what they say, it tears me apart. I'd like to think I could still.
Kenan'la nişanlanmışlar. Yakında evleneceklermiş. Birbirlerinden hiç ayrılmıyorlar beyefendi.
Ayrılacaklar. Bunu kesin olarak istiyorum. Gereken yapılsın.
Emredersiniz efendim.
Stop! Bugünlük bu kadar çocuklar. Harikaydın Çağla.
Hey Kenan, patron telefon etti, yazıhanede seni bekliyormuş. Çok önemliymiş.
Kim bilir ne kazık hazırlamıştır şimdi bize.
Bu defaki kazık değil evlat. Devlet kuşu kondu başına. İsmen istediler seni, rejisör olarak.
Rejisör olarak mı?
Yanlış duymadın, rejisör olarak. İşin başı sensin. Milyonlar girecek kasamıza. İki milyon da sen alacaksın.
Bir Nisan şakası mı bu patron?
Oğlum Ağustos ayındayız ve bu aylar güney şahanedir.
Güney mi?
Evet. Çekim orada yapılacak. En az iki ay sürebilir. Hemen ekibini hazırla. Çağla hariç hepsini alabilirsin.
Dur dur dur. Niye Çağla hariç?
Burada işler yatsın mı evladım? Kampanya devam edecek. Çağla baş oyuncu, çaresi yok ki. Tamam mı?
Hiç de tamam değil, gitmeni istemiyorum Kenan.
Çocuklaşma Çağla. Bu fırsat kaçırılmaz. Evlenince paraya ihtiyacımız olacak. En azından üstünde oturduğun konserve kutusunu değiştiririz.
İşte buna izin veremem. Arabanı da senin bir parçanmış gibi seviyorum.
Duygusalsın biliyorum. Ayrılığı ben de istemiyorum Çağla. Ama bu iş benim için çok önemli. Sanırım kocanla iftar etmek istersin.
Yolculuk ne zaman?
Yarın. Beni alana götürür müsün sevgilim? Hı?
İstanbul bağlandı Kenan Bey.
Ha? Alo? Çağla sevgilim, nasılsın? <laughs> Biz iyiyiz. Sağ salim indik ve hemen çalışmaya başladık.
Şimdiden özlüyorum inan. Daha ilk günden başladı hasret sancıları.
Böyle konuşup üzme beni. Zaten morale ihtiyacım var.
Ver ver ver. Bırak. Çağla, ben Erol. Dedikodu olmasın ama bu inek karıların kıçına başına fena bakıyor.
Boğarım ulan seni. Ha?
Oh, canı sağ olsun. Kafamı kızdırma, daha ileri gitmesi için izin bile veririm.
Oh be, ne modern kız mısın sen? Bari bir de karı yolla bu azgın herife.
Ver şunu. Görüyorsun ya, hıyarı iki laf ettirmiyor. Kaşınıyor ama neyse. Sen nasılsın?
İyi sayılmam Kenan. Şakayı bırak. Bu ayrılık koydu bana. Sana bu işi veren adama düşman oldum. Sahi kim senin patronun ya?
Biz de yeni öğrendik. Tekin haznedarmış. <laughs> Hani şu yatını yakmaya kalkan manyak.
Manyak.
Ne oldu Çağla? Niye sustun? Alo!
Alo.
Alo! Alo! Çağla! Alo! Beni duyuyor musun? Alo! Alo!
Alo Kenan, şey... Hat kesildi sanırım, İyiyim. Çabuk dön Kenan. Herkese selam.
O geldi efendim, Çağla Hanım.
Niye bekletiyorsunuz? Nerede şimdi?
Bahçede efendim.